Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Brawl Stars TikTok videoları 5. mi 6. mı bölümüyle birlikte karşınızdayız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar burada Larin'den izliyoruz. Larin kanalında abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Larin'in kanalından izliyoruz. Larin'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bu Larin'in ikinci kanalı arkadaşlar. Dur, anlamadım, geri saralım. Bunlar onu almıyor. Sonra Edgar'lar geliyor. Yok. Anlamadım. Burada kostümünü tanıtıyor. Güzel. Onu orası sıkışmış. Alp'im sıkışmış. İp var, ip var. Tek atamaz. İp var, ip. Şurada ip var. Videoyu kesmişler. Kanala abone olan herkese efsane çıkar. Arkadaşlar bu taktik artık işe yaramıyor bu arada.
Bunda da boş yok. Bunda da boş yok. Bunda da boş yok.
Bu da hoş yok. Bunda da hoş yok. Telif yemeyelim.
Ol benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim.
Öldürecek onu bak. Evet, ben bunu biliyorum. Klonunu yollayacak, onu öldürecek.
Bıraktın uçurum yamacındayım. Gelip halimi hatırımı sormadın.
Böyle insanlar var. 9 yazdı, evet. Kesin 4 aksesuar çıkacak. He, aynen hepsi çıkar. Hepsi çıkamaz abi. Yok, bir şey yapmadı. Arkadaşlar bu arada bir keresinde bana 8 yazmıştı. 3 tane aksesuar çıkmıştı. Ziya okulda açılmamalı, hayatımız daha önemli diyor ben. Orada Ziya Selçuk aç kapı aç kapı aç kapı diyor. Konuşmayarak ünlü olan adam. Biliyorum ben bu adamı da. Da anlamadım yani. Mike Mortis'in kesmemesi için bahane arıyordur. Ciddi misin? Max sütünü içerken El Primo kas çalışıyordu.
Yaşarsın, yavaş git derler.
Oo!
Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus be artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler.
Aga be.
BS karakterleri Colt. Aynen. Oo.
Almak için geldim, o benim hatunum lan.
O da buradan boks torbası, bu kız benim, o da beni istiyor. La kız sana sarılarak uyuduğum gün.
Abi biliyorum Enes Batur'un çok eski Karagiray ve Karagiray Mervan ve Baturay'la yaptığı bir şarkı. Bir Vine. Biliyorum. Çok eski. 3-4 yıl oldu bunu Enes Batur yapalı. Bayağı bir eski.
Kendine güveniyorsan.
Neden kimse Spike'ı sevmiyor? Çünkü o beni seviyorum. Çünkü onu ben seviyorum. He. <laughs> Colt çıkınca öldürüyor. Dynamike onu öldürüyor. Anlamadım da. Şarkılarım. Oo. Telif yemeyelim. Arkadaşlar ikidir videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Reklam çıkıyor. Özür dilerim. Çok fazla reklam var. Bir videoyu bir durduruyorum, 3-4 tane reklam çıkıyor. Şimdi bunu biraz az kalsın sevgilileri iş yani ama bir şey anlamadım. Edgar. O reis bro. He, kaçışını puanlayacak. Tara 10 10'da 9. Barley 10'da 2. Tik. Tik tike karşı. 10'da 8.
Lan o Emir değil mi? Gel lan şuna bir bakalım. Oğlum ne hale gelmişsin lan? Oğlum sen mezarlıkta mı yatıp kalkıyorsun? Şey, kız kardeşim tek başına uyumaktan çok korkardı da.
Aga be. Şöyle ölümlü kalmış şeyler yapmayın ya. Oğlum etkileyenler olacak ya. Line'in kız arkadaşı olamaz çünkü biz burada enayi miyiz ya? Aa, bunu da biliyorum, bunu da biliyorum. İkisi onu sen al, sen al diyorlar. Sonra Max alıyor Shelly. <laughs> Gene adamlarını gösteriyor.
Lan oğlum. Lan Bibi. Lan Bibi sen Edgar'ın. Lan Bibi Edgar'ı aldatıyor. Leon'la. Leon da Nita'yı aldatıyor. Oha.
Kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop?
Oha.
Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Abi ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Ergen ergen şeyler çekiyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar da şaka yapıyorum. Neden Brawl Stars? YBJ ve efsaneviler falan filan. Manita'yla kavga ederiz. Bak güzelim. Güzel miyim? Lan oğlum. Tüm karakterler birbirini aldatıyor burada bu arada. Karakterin kara halleri hiç güzel olmamış. Kötü. Senin o sütü insan mıymış? What? Sensin lan bot. Allah'ım bize diyor.
Bana bak lan, ayarı bozuk zurna. Çakal yazar ön sözü, bozkurt söyler son sözü.
Dın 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 dın.
Kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
İzle bakalım ne geliyor.
Lan bu ne, ikidir reklam çıkıyor. Telif yiyeceğiz. Gene durdurdum videoyu ya. Telif yiyeceğiz. Samet oyunu da görmüşsündür.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever.
Şey herhalde daha demin şey oldu lan, ne oldu? Yani fotoğraflarını koyuyorlar, sonra o karakterler alıyorlar.
Sınavlar mı? Covid mi? Dolar mı? İşsizlik mi? Salla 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 salla.
Tövbe bismillah tövbe. Abi salla salla diyor. Şey Rafs'ın kuyruğunu çekmişler şey gibi. Tövbe. Anladınız siz, tövbe ya. Tövbe tövbe.
Bu sefer de CapCut'tan telif yiyeceğiz herhalde. Şey, edit yapma programı.
Anne, ben ölecek miyim? Deme öyle. Hem senin çok istediğin PlayStation 5'i de aldım. İyileşeceksin oğlum. Eğer o ölürse PlayStation 5 benim mi olacak? Deme öyle deme. Ama evet senin
Oha, öldürdü sonra da.
Like a best friend, but
Arkadaşlar video doğru durdurdum, biraz ilerlettim. Mortis mezunu ziyarete gelmişlerdir.
Bana sana bize bir şey olabilir.
Al kafası.
Beni yorabilir.
Oo.
Kafama gelen taş bile beni öldürebilir.
BP kızları. Shelly, Nita. Böyle. Emz, Rosa, onu bu Penny, Jackie, Bibi, Piper, Pam, B, Tara, Max, Amber, Colette. Oh, ne kadar kız karakter var be. Clash Royale. He, Clash Royale karakterleri Brawl Stars karakterler yapıyor. Anladım. Şimdi taret oldu. Anladım. Cidden lan. İki süper oyunu ve aynı şeyler gibiler. Dur bir daha izleyeceğim. Dur. Annem eve çağırınca ışınlanıyor. Babam eve çağırınca
Bir rüzgar gibi Altaylarda fırtınadır bozkurt ordusu.
ya LGS'ye gideceğim arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum.
Dönersen dön popon arkandadır.
Mortis yükümü çalmıştır. <laughs> Evet. Sıkıcı videolar.
Kupayı alacak takımın televizyonunu
Sana artık durdurmayacağım videoyu. Elim yoruldu, 2 saattir durduruyorum. Telif yiyeceğim ya. Olsun. Olsun. Olsun.
Kanka beni görüyor musun? Görünmezlik iksiri içtim, artık beni göremeyeceksin. Aa, Tuna seni göremiyorum. Neredesin acaba? Buradayım. Sesime gel. Ah, salak. Sen beni görüyor Muydu? Herif ter kokundan anladım yerini. Ha iyi kazıklanmadık.
Ünlüler Brawl Stars karakteri olsaydı. Celal 36 Brock. Baba. Cemre Solmaz Jesse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.